Bak bak tünel yapıyorlar buraları.
Çekiyorum, çekiyorum. Bak.
Tek tek. Şuralara bak, bu yol çok tehlikeli. kırk dilim yol diyorlar bu amca.
Ne yol diyor?
kırk dilim.
Onun için tünel yapmışlar zaten mesela.
Bak şuraları hep yonttular biliyor musun amca? Burası hep kayaydı, hep kaya düşüyormuş buralardan. Buralardan hep yukarıdan kaya düşüyordu. Bak hep şu izler var ya, hep zincir vardı buralarda.
Ha.
Şimdi zinciri kaldırmışlar. Başka bir şey, başka bir yöntem deniyorlar. Yoksa full zincir tel örülüydü bura böylece. Komple kapalıydı. İzler var zaten hala zincir. Hatta zincirler duruyor ya yukarıda. Ha bunun gibi de amca bak, görüyor musun? Taş düşmesin diye. Tel örmüşler üstüne.
Gördüm gördüm. Gördüm gördüm ha. Şey şeylerden de şeylerden.
Tamamdır Dursun abi, finish. Dağların arasından geçtik.
O tünelin hava deliği demek. Havalandırma.
Hmm. Tamamdır abi. Merhaba arkadaşlar. Çorum Obruk Barajı'na geldik. Bugün burada turna avlayacağız. Bakalım. Nasibimizde güzel turnalar olur inşallah. Sizlere güzel görüntüler vermek istiyoruz. Saat şu an yedi yedi buçuk civarı. Avlağımıza geldik. Birazdan atçeke başlıyoruz. Rastgele bize. Evet, bakalım. Oltalarımızı atacağız. Atçek yapmaya başlayacağız birazdan arkadaşlar. Bakalım. Yine bilmediğimiz bir meradayız. İnşallah balık alırız. Tabii canım, bura oradan daha güzelmiş, evet. Bura temiz biraz daha. Temiz gibi.
Temiz temiz, hiç ot yok, sıfır ot. Abi buradan oraya inilir mi ya? Allah'ını severseniz. Akıl işi mi ya?
Gel oğlum gel. Şurası ücretsiz.
Vallahi atarım bak kendimi aşağı. Çekilin.
Benim için gelmiyor mu? Yuvarlana yuvarlana.
Ya şuradan gelirmiş rahatça lan.
Vallahi amcam gece beşte buraya indiyse tebrik etmek lazım. Oğlum.
Nereden gelirim?
Aha.
Nerede? İyi.
Şuradan ineyim ya direkt kayanın arasından. Evet indik.
Öbür tarafa doğru, öbür tarafa doğru. Şöyle gideceğim.
Bu ne abi, Survivor parkuru bile daha rahat ya. Evet. Hadi bakalım indik. Uf. Abi bu nasıl bir yokuş ya? Biz nereye gidiyoruz ya bir balık için? Evet. Şuradan geliyoruz arkadaşlar, şu dağlardan. Evet. Hah.
Rastgele abi. Orada bir hareket gördüm. Sanki. Orada bir hareket gördüm sanki. Hemen buradan atayım kafası. Abi sen buraya daha önce geldin mi?
Geldi.
Zaten normalde yoksa inmen yani. <laughs>
Şu ileride var güzel yer de. Gitme.
Nere?
Oraya gece gideceksin, gece kalacaksın orada. Bir de yanında insan alacaksın, iki kişi, üç kişi. Şey olacak, yemlik balık. Suda kaldıydık oradan biz.
Sizde yemlik balık var da getirmedik şu an buraya. Sen atçekle mi aldın abi balığı?
He. Yayında ha.
Solucan getirseydim keşke yayına.
Siz nereden geliyorsunuz?
Yozgat.
Yozgat.
Hı hı.
Ben de Avrupa.
Oo, sen de uzaktan geliyorsun. Senin üstüne atacağım.
Siz bilmiyor muydunuz? Burayı biliyor muydunuz?
Yok abi.
Ee, öyle tesadüf.
Araba durdu, bir gidek dedik. De <laughs> yani mantıklı bir yer değil abi burada. Allah göstermesin tek başına geliyorsun gidiyorsun. Ayağın kaysa.
Ya yapacak bir şey yok. Sineğe bak.
Hmm, maşallah var. Ama güzel balık. Evet. Şöyle bir göster abi. Sana zahmet. Evet. Teşekkür ederiz abi, rastgele.
Ha. Evet, Müslüm Bey aldı balığı. Evet. Geliyoruz Müslüm Bey'e doğru. Evet, bravo Müslüm Bey. Evet. Turnayı yapıştırdı Müslüm Bey.
Kepçe.
Güzel mi?
Ha.
Oo, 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 oo.
Kepçe ucun da kepçe.
Ucunda. Amca kepçeyi getirsene. <laughs> Amca kepçe acil. Evet, balığımız burada fişekliyor. Müslüm Bey balıkla dövüşüyor. Kalamayı ver gitsin.
Evet, güzel.
Müslüm Bey resmen balıkla dövüşüyor arkadaşlar. Evet. Ucunda ucunda ama.
Sağlam yok.
Ucunda var ya.
Ne?
Amcacım kepçeyle sen balığı. Ucunda. Ağzını almıştır ama ya. O zaten tekine gidiyor balık.
Ne lan?
Dur.
Maşallah.
Kepçe.
Tamam, balık öldü zaten ya. Evet, balığı kepçelediler. Evet, alalım balığı kenara arkadaşlar.
Kepçenin burası sağlam mı yavrum? Şimdi güvenmiyorum.
He.
Şöylece.
Aldım be.
Evet Müslüm Bey tekrar.
<laughs> Sabahın beşinden beri uğraşıyorum.
Buraya ben buraya ben geçeceğim benim yansıma.
Aldım. Aldım be.
Getir şu oltanı.
Evet arkadaşlar, şu balığı bir görelim lütfen. Şu balığı bir çıkarın.
Dur.
Bak kaşık gördün mü?
Benimkine de bastı aldı gitti ya. Nasıl iş ya?
Sana dedik ki çelik yer getirdim değil mi?
Biri şuna yardımcı olsun.
Ona.
Şu balığı bir dışarıya çıkarın, ben görmek istiyorum.
Çıkar şunu.
Tamam çıkart yukarı. Yukarı çıkart.
Şu kaşı aç. Hadi hadi. Daha yeni başlıyor gençler.
Ama buraya girme.
Ben onu çıkardım.
Ya buraya girme. Araya girme zaten bir şey yok.
Balığı kaçırın da bir göreyim. <laughs>
Ya o kendi kurtarıyor zaten. Vallahi kurtarmış var yok ki.
Abi ağzını alsanız da penseniz yok mu?
Koparttım bak.
Ver abi balığı, ver abi. Oradan çıkmaz. İmkansız bu buradan çıkmaz.
Veriyorum.
Yürü.
Evet, balık burada arkadaşlar. Ayağıma bir misina dolanmış. Sarar mısınız şu misinayı?
Hadi.
Evet.
Aldım ya.
Yavru burada arkadaşlar. Kaç santim ölçecek bir ölçü aletimiz var mı? Yok.
İstediğin kadar çabala yavrum. Çok güzel boylarda. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir turna arkadaşlar. Hadi bakalım. Rastgele bize. Evet. Amcam balığı aldı. Evet arkadaşlar, amcam balığı aldı. Güzel bir turna da aldık. Müslüman benim acaba oltayı toplama gereği doğar mı? Amca sen kalamayı kıssana biraz.
Zaten hala nasıl vuruyor kafası değil mi?
Evet. Hadi amca. Çıkart balığı. Şu da fişeklerse benim oltayı şey yapmasın.
Böyle bir şey yapamam.
Evet, çok güzel kafa atışları var. Bir balığı göremedik ama. Çirkin mi güzel mi?
Al.
Oo, çok güzel bir boyda. Güzel bir turna. Evet. Basıyor, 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 basıyor.
Geç canım, çek. Kayanın altına getiriyor musun?
Yok yok, kayanın oradan çıktı.
Bakalım. Hala basıyor.
Basar basar onu sen biraz şey yap. Getir amca bana doğru.
Geliyorum. Kalama sesini.
Alamadım. Alamadım. Getir amca. Hadi canım. Yavrum ne yapıyorsun sen ya? Aldık balığı. Balık bizde.
Aynı böyle.
Evet, yavru bizde arkadaşlar. Aynı güzellikte. Bir balık. Şöyle kaldıralım kameramızı.
Tık tık dedi, ondan sonra aldık. İlk kez vuruş aldık demeye kalmadı.
Amca şeyini versene.
Neyse mi istiyorsun?
Penseyi. Keramet kaşıkta mı ya?
Dedim ya ben sana kaşık al dedim, almadım. Bak ben iki arasında bir şey yedek. Aldırmadınız ki kardeşim sizde.
Evet. Çok güzel bir balık ama balığın burasında böyle bir şişkinlik var amca.
Ne, ne yuttuysa.
Balığın karnında bir şey var ha. <laughs> Dur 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 tutayım ben ona. Nereye gidiyorsun?
Tam
Evet. Çok güzel bir boy.
ama şurada vuruyor değil mi? Ondan sonra devam ederiz. Kavga edeceğiz.
Bir ben balık tutamadım.
Yerler geç. Bak şimdi. Balık nasıl tutuyor? Ahmet abi.
Ha?
La oğlum öteki batmıyor. Ondan kızlar ya. Beş tane ben ne? Oğlum biraz ağır kurşun istiyor bura. Biraz dipten gelmesi lazım. Keramet yerdeymiş oğlum, buna bakma.
Yani.
Şuralara oralara boşuna uğraştık kaç saattir.
Yani bölge bura daha iyiymiş yani öyle. Buraya
Ha şuraya da aslında bir oltalanmış. Yani oltalar dağılmış mı da bana?
bir tanesi kopmuş, kurşun murşun yok. Tekli iğne kalmış. Ona kum balığını attım, üç tane attım. Yavaş yavaş kendi başına batıyordu. Ya abi bu balığın bu silikona da vurması lazım ya.
Senin yem olmaz mı boğazında zamana?
Ne bileyim.
Olur olur yani.
Daha boğazında o varken gidip saldırıyorsa <laughs> o balığın birkaç tane daha alırız sanki akşam üzerine doğru ya.
Uçak yemedi. Şöyle. Uğraş yani. Ne biçim oluyor?
Evet, Müslüm Bey balığı aldı arkadaşlar. Getir abi balığı bu tarafa, buradan alalım. Adam king oldu ya adam. Resmen king of the balıkçı. Evet, getiriyor balığı. Ben bugün kameraman oldum resmen arkadaşlar. Balık alamaz oldum. Aa, ufak bir balık. Ve kaçtı.
O da git.
Olsun. Ufaktı. Kaçtı. İnşallah devamı gelir. Hadi bakalım.
Alem ben bana bilir mi? Yapar tutardım.
Ne geldi ki ama?
Ha?
Ekmeği şöyle.
Evet arkadaşlar, avı sonlandırıyoruz bugün. İki tane turna aldılar. Ben bugün sadece kameramanlık yaptım arkadaşlara. Ben bugün hiç balık alamadım. Sadece iki adet turna kandırabildik. Bugünlük bu kadar.
Abi ne?
Herkese iyi akşamlar.
Nasıl yiyorlar ekmeği?